Oyun dünyasından yeni haberler getirdim. İlk haberimiz Assassin's Creed dört Black Flag Remake ile alakalı. Farklı kaynaklardan gelen bilgiye göre bu Assassin's Creed oyununun bir remake'i yapılıyor. Bunlar tabi söylenti, kesin bir şey yok ortada ama söylentiyi paylaşan haber platformu saygın bir platform, bir de çok mantıklı değil mi ya yapılması? Bir sürü oyun firması bu remake işin ekmeğini yedi, bir Ubisoft yemedi ya. Herkes çatır çatır remake yaparken Ubisoft bir türlü bu işi beceremedi tam anlamıyla. Şu anda Prince of Persia remake yapıyorlar, daha doğrusu yapıyorlardı, iptal ettiler, şimdi bir daha baştan yapmaya başladılar galiba, ne olacak belli değil. Splinter Cell remake yaptıklarını söylediler, herhalde iyi gelecektir diye düşünüyorum. İşte bu Splinter Cell remake'in ardından da Assassin's Creed dört Black Flag Remake'in geleceği konuşuluyor. Ki bence serideki en böyle remake yapılası oyunlardan bir tanesi Black Flag. Zaten baktığınız zaman abi Assassin oyunundan çok bir korsanlık oyunu gibi. Yıllardır Ubisoft'a diyorum bir korsan oyunu yapın lan artık diye. İnsafsızlık yapmayın diye. Gittiler Skull and Bones diye bir şey yapmaya kalkıştılar. Onu da sekiz yıldır yapamadılar yani. Zaten yapacakları şey de neye benzeyecek belli değil. Çok önyargılıyım oyuna karşı. Benim istediğim hikayeli gerçek bir korsan oyunu yapmalarıydı. Baktılar ki yapamıyorlar. Dediler bari Black Flag'i remake yapalım. Okey abi, o da okey lan. Vallahi ben okeyim yani. Şu anda bir deniz sistemi üzerine çalışıyorlarmış. Yani gerçekçi böyle teknik anlamda gelişmiş bir deniz okyanus sistemi yapacaklarmış. Umarım genel anlamda hakkını vererek yapacakları bir remake olur. Yani sadece böyle grafikleri biraz daha iyi hale getirdik, alın remake yaptık demesinler. Prince of Persia'da bunu dediler. Sonuç berbat oldu yani. Assassin's Creed Black Flag'de üzerine uğraşılmış bir iş görmek isterim yani. Ubisoft bu remake işine girse en büyük ekmeğini yiyecek firma aslında. Bir sürü oyunları var çünkü zamanında hit olmuş, tutmuş, etmiş. Assassin's Creed'lerin hepsini baştan remake yapsalar gene deli gibi satarlar. Elbet bir noktada bu işlere dalmak istiyorlardır. Şimdi daldılar bakalım. Splinter Cell'den sonra Black Flag remake nasıl olacak göreceğiz. Resmi olarak doğrulanmadı ki bu aşamada doğrulanmaz zaten ama gelmesi bana da yüksek ihtimal geliyor. Bir başka remake haberi daha vereyim. Red Dead Redemption Remake. Uzun zamandır söylentisi olan bir şeyin tekrar söylentisi çıktı. Çünkü yakın zamanda güçlü kaynaklardan bu söylenti yükseldi. Bunun da olma ihtimali çok gerçekçi duruyor. Burada sadece tek bir bilinmeyen var. Remake mi yoksa remastered mi olacak o kesin değil. Zamanında Rockstar remastered remake arası bir şey yapıp Definitive Edition diye çıkartmıştı G T A'ları ve çokça eleştirilmişti yani. Bu eleştirilenler arasında ben de vardım çünkü eleştirilmeyi hak ediyorlardı. Fakat R D R biraz daha güvenli bir proje. Çünkü bunu remastered yapsam bile hala gideri olan bir oyun bu. Zaten insanların bu markadan beklentisi remake'ten ziyade abi P C'de oynanabilir bir versiyonunun olması. Şu anda oyun resmi olarak PlayStation üç ve Xbox üç yüz altmış oyunu. Hala daha P C'ye bir şey çıkaramadılar. Yani PlayStation dört, PlayStation beş falan bunda da yok yani. Bir tek Xbox'ta geriye dönük uyumluluk vasıtasıyla oynayabiliyorsun. Onun dışında oynama şansı vermiyor sana oyun. Yani remastered mi yaparlar, remake mi yaparlar, ne yaparlarsa yapsınlar şu oyunu güncel platformlarda oynanabilir bir şekilde sunsunlar artık ya. Azıcık H D basın abi, dört K dört K yapın, vallahi salın piyasaya, ben okeyim. Hala taş gibi oyun çünkü. Bak sektöre şöyle bir kural gelmeli. Bazı oyunlar, özellikle efsane olan oyunlar her platformda bir şekilde oynanabilir olmalı. Şimdi eskiden fiziksel kutulu versiyonları oluyordu oyunların. Bu sayede kutusunu aldıktan sonra sonsuza kadar bizim oluyordu oyun yani. Şimdi dijitale geçtik abi. Dijitale geçtikten sonra bir anda satıştan kaldırıyorlar, bir şey oluyor. Oyuna bir daha erişemiyorsun. Ya böyle giderse R D R gibi bir efsanenin de kaderi bu olacak yani. Bir anda oyuna erişemeyeceksin. on sene sonra ben mesela çocuğuma bahsedeceğim. R D R diye bir oyun vardı yavrum diyeceğim. Yavrum diyecek ki baba ben böyle bir oyun göremiyorum. Neden? Çünkü Rockstar beyefendi bir türlü yapmıyor. Ama bunlar kötü senaryolar. Ben eminim ki bir noktada getirecekler bu R D R'yi. Gerçi bir noktada diyorum ama Oyun çıkalı on iki yıl falan oldu herhalde. Umarım bu G T A altı tantanası bittikten sonra gelir. Gerçi G T A altı tantanası da biter mi yani? Bitmez be. O çok uzun bir süre devam eder. Belki G T A altı çıkmadan önce piyasaya salarlar. Ha? Öyle bir şey de olabilir. İyimser bir ihtimal ama bir ihtimal yani. Remake yapmıyorlarsa eğer, remastered yapıyorlarsa aslında çok da zorlamaz onları. Neyse, yakında bir haber düşer diye umut ediyorum çünkü bu kez söylentiler gerçekten güçlü geliyor. Last of Us Part üç. Söylentilerden bahsettik, bir beklenen oyunun daha söylentisini verelim. Şimdi Last of Us'ın Part biri çıktı, Part iki çıktı, Part üçü de gelecek. Şu anda yapıldığı söyleniliyor. Hatta çekimlere başlanılacağı söyleniyor yıl sonunda. Çekimden kastım sinematik çekimler, ara sahne çekimleri falan. Last of Us Part üç diyorum ama bunu sakın multiplayer oyuna karıştırmayın. Last of Us'ın bir de ayrı multiplayer oyunu geliyor. Önce o çıkacak zaten. Bu Last of Us Part üçün çıkması üç dört yıl falan sürebilir. Önce multiplayer çıksın, bir oynansın bakalım. Part üç daha anca yani. Fakat Part üç ile alakalı ortada dönen bazı senaryo sızıntıları var. Bunlar da konuşması eğlenceli konular açıkçası. Söylenen şey şu: bu kez oyunda bir grubun hikayesi anlatılacak deniliyor. Yani bir yağmacı grup olacak ve bu yağmacı grubun hikayesine tanık olacağız deniliyor. Tabi bu grupla beraber Ellie de önemli bir rol oynayacakmış ama nasıl bir rol oynayacağı kesin değil. Yani yağmacı grubun içinde mi olacak, onların lideri mi olacak, onlarla bir çıkar çatışması mı yaşayacak, bu kesin değil. Ama oyunun odağı bu yağmacı grup etrafında dönecekmiş. Ellie de önemli bir noktada olacakmış. Hatta bu grubun böyle Victorian mimarisine sahip bir evde kalacağı falan da söyleniyor. Biraz Resident Evil bir vibe olabilir belki bu açıdan. Grup içerisinde odaklanılacak beş kişi olacağı söyleniyor. beş kilit karakter olacakmış. Bir de Ellie olacakmış. Bakalım ne olacak. Tabi senaryonun değişebileceği söyleniyor ama ilk çıkan sızıntılar bu şekilde. Alkışlanacak bir oyun. Ve gelelim yakın zamanda oynayacağımız oyuna, Baldur's Gate üçe. Bu oyundan yeni bilgiler geldi, yeni videolar paylaşıldı. Ben bu oyunu ayakta alkışlamak istiyorum izninizle. Ayağa kalkmaya üşendim ama anladığınız mevzuyu, alkışlıyorum şu an. Açık söyleyeyim, ben bu oyunun ortalığı yıkmasını bekliyorum. Bunu ezelden beri söylüyordum. Şu an daha güçlü söylüyorum. Çünkü her gördüğüm şey oyunla ilgili gazı arttırıyor. Bir de böyle bir oyunun, yani çok derin bir rol yapma oyunu bu. Bir sürü diyalog var, bir sürü seçim var içerisinde. Ve bu oyun Türkçe altyazıyla geliyor ya. Ya bu oyuna ilgi duyduysanız tek üzüleceğim şey zamanında almamış olmanız olur. Çünkü oyun fiyatı pahalandı biraz. Ama ben bu pahalı fiyatına rağmen fiyatının hakkını verecek bir oyun olacağını düşünüyorum. Çünkü arkadaşlar birincisi oyunun süresi çok çok uzun. Yani yetmiş yüz saat arası bir deneyim sunmayı planlıyor. Kaldı ki her şeyi yapmaya kalkarsan iki yüz saate kadar gidecek deniliyor. Ki yetmiş yüz saat arası sürebilir gerçekten. Oyunun ilk kısmı bile yirmi saat oynadım. Daha bir süre oynardım yani. Şu an oyun erken erişimde, o yüzden sadece Act bir var, yani ilk kısım var. İlk kısmı ben yirmi saat oynayıp saldım çünkü dedim artık full sürüme saklayayım kendime. Ama o kadar eğlendirdi ki o yirmi saatlik kısım. Dedim rol yapma oyunlarının kitabı yazılacak galiba. Şimdi oyun Ağustos'ta çıkacak. Zaten çıkmadan önce de son bir panel yaptılar böyle. Yeni özelliklerini falan gösterdiler. Yani her gösterdikleri özellikle dibim düşüyor ya. Oğlum karakter yapma ekranı bile o kadar detaylı ki tipinizi, şeklinizi, sınıfınızı, alt klasınızı, ağzınızı, kaşınızı, gözünüzü, her şeyinizi ayarlayabiliyorsunuz. E buradaki seçimler bile oyunu doğrudan etkileyebiliyor. Bak mesela standart tip yapma olayı var. Yani oturuyorsun ve tip yapıyorsun bir tane, sonra oyuna giriyorsun. Okey, bu var. Ama diyelim ki hazır bir karakter istedim böyle. Hazır karakterler de var. Bu karakterlerin kendilerine ait geçmişleri falan da var. Yani onları seçtiğin zaman o karakterlerin geçmişleriyle beraber oynuyorsun. Ama bu karakterleri seçmezsen de oyunda görebiliyorsun. Çünkü bu sefer de yanına ekip olarak alabileceğin insanlar oluyorlar bunlar. Ama bir de yapımcılar şöyle bir tip eklemişler. Dark Urge. Şimdi bu karakterin tipini değiştirebiliyorsun. Yani illa bu tiple oynamak zorunda değilsin. Yani kendin kostümize edebilirsin. Tipini, klasını, sınıfını nasıl istersen kostümize edebiliyorsun. Ama bir şeyini değiştiremiyorsun? O da arka plan hikayesini. Çünkü bu karakterin arka plan hikayesi çok enteresan. Karakterin bir öldürme arzusu var. Yani içinde bir türlü dindiremediği bir öldürme, bir cinayet işleme, bir yok etme arzusu var. Bu arzuya sahip karakterle oynuyorsun oyunu ve bunu baskılamaya çalışıyorsun büyük ihtimalle oyun boyunca. Ve kararları da bu kafayla vermeye çalışıyorsun. Yani bunun çıkaracağı bir oyun deneyimini düşünsene yani yüz saat boyunca böyle psikopat bir karakterle oynadığını. Verdiğin cevaplar, kilit karakterleri yanlışlıkla dayanamayıp öldürmek falan, yani bu çok başka bir deneyim sunuyor. Ve bu sadece bir örnek düşün yani. Tekrar oynanabilirliğiyle, farklı seçimleriyle, yani bunun hem Let's Play'ini izlemesi çok eğlenceli olur. Herkesin farklı bir deneyim olacağını düşün çünkü yani. Hem de oynaması çok eğlenceli olur. Ya umarım ben de Let's Play yapacak enerjiyi kendimde bulabilirim. Başıma bir iş gelmez de bir Let's Play yaparım yani. Full yapmam tabii böyle yüz bölüm falan da. Yani birkaç video yapmak istiyorum en azından Baldur's Gate üçle alakalı. Çünkü çok eğlenmiştim oynarken. Ben buradan yapan firmaya peşin peşin teşekkür ediyorum. En son böyle gazlı olduğum oyun Cyberpunk'tı gerçi. O büyük patladı. Bunda öyle bir şey olmaz umarım. Ama en azından bunu oynadım. Yani Cyberpunk'ı oynamadan gazlıydım. Bunun ilk kısmını gördüm. O yüzden biraz gazlıyım ve gazımın bir kanıtı da var. Firmaya niye teşekkür ediyorum? Sadece böyle bir oyun yaptıkları için değil, Türkçe altyazı desteği koydukları için de teşekkür ediyorum. Bu kadar fazla diyalog barındıran, bu kadar fazla kelime içeren bir oyunu Türkçe altyazı eklemeleri takdire şayan. Diğer koca koca firmaların ders alması gereken bir şey bu. Ya şaka değil, bu oyunda gerçekten fazla diyalog var yani. Diyalog üzerine kurulu bir oyun zaten. Soru soruyorsun, cevap veriyorsun, kararlar veriyorsun yani. Bir sürü diyalog var, bir sürü ihtimal var ve her ihtimalin kendine ait bir diyaloğu falan var. Tahminimce abi buradaki diyalogları toplasan tüm Assassin's Creed'lerden fazla diyalog çıkar ortaya. Ama ona rağmen hiç gocunmadılar ve çatır çatır Türkçe yaptılar oyunu ya. Şimdi ben diğer firmalara kızmayayım da kime kızayım abi? Baldur's Gate üç Türkiye'de deli gibi satmış bir oyun mu? Yo değil. Ama ona rağmen Türkçe yapıyorlar çünkü satış potansiyeli olduğunu düşünüyorlar. Bir emek veriyorlar. Bu sektöre, bu ülkeye bir yatırım yapıyorlar. Eminim ki Assassin's Creed'in herhangi bir oyunu Baldur's Gate üçten çok daha fazla satmıştır bu ülkede. Ama yine de ben hiçbir Assassin's Creed'in Türkçe olduğunu görmüyorum. Bununla ilgili genelde sunulan bahaneler şudur. Bunu ben de söylemiş olabilirim büyük ihtimalle. Korsan oyun burada çok yüksek abi. O yüzden Türkçe çeviri yapılmıyor. Evet, mantıken baktığın zaman bu doğru olabilir. Okey, ama sadece buna yıkarak mevzuyu çözemezsin ki. Şimdi sen firmasın değil mi? Firmaların amacı da para kazanmaktır. Para kazanmak için de sektör oluşturman lazım aslında. Çünkü bir şey satman lazım. Türkiye'ye bakıyorsun. Diyorsun ki burada bir potansiyel var. Biz burada daha fazla satış yapabilir miyiz? Yapabiliriz. Ne yapmamız lazım? Oyunculara oyunu aldırmamız lazım. E bunun yöntemi ne? Bir, Türkçe yapmak. Türkçe yapınca benim cebime para girmeyecek. Senin cebine para girecek. Oyuncular korsan oynuyorsa abi onları orijinal almaya yönlendirecek şeyler yap. Ya bu bahane değil ki yani. Baldur's Gate üç sabahtan akşama kadar orijinal mi oynanmış sanki? Bir de şunu fark ettim abi bu oyun yapma işlerine girdikten sonra, bizim de oyunumuz var ya Anomaly Agent. Çeviri işlerine falan ben de hani girişiyorum, bakıyorum, kafa uzatıyorum. Hiç de öyle büyük firmaların veremeyeceği paralar falan yok ortada. Ya tamam, ben verirken zorlanabilirim çeviri parasını. Benim bütçemi aşabilir ama Ubisoft'un da bütçesini aşmasın bir zahmet. Ya burada iki ihtimal var. Ya Türkiye'yi görmüyorsun, tanımıyorsun ki Ubisoft için bu durum geçerli değil. Ubisoft'un Türkiye Twitter hesapları falan var. Bir sıkıntı yok bunda. Demek ki sen burada Türkçe yapmayı değer görmüyorsun. Ya ben bununla ilgili başka bir şey bulamıyorum açıkçası. Ubisoft diyorum ama Ubisoft hani sevdiğimden çok karşıma çıktığından bu örnek verdim. Yoksa tek hedef burada Ubisoft değil. Bethesda, Starfield Türkçe değil. Ona da bir Türkçe yama gelmesi lazım. Ya bana hiç bahane sunmasın abi kimse Starfield'da çok diyalog var, çevirmesi çok zor olur diye. Baldur's Gate üçte yok mu? Eminim Baldur's Gate üçün diyalog sayısı Starfield'dan fazla çıkacak oyun çıktığında yani.
Çok büyük firmalar Türkçe olayını hiç sallamazken daha nispeten küçük ölçekli firmalar, C D Projekt Red de küçük ölçekli firmalardan bir tanesi. Cyberpunk'a laf ettik ama Türkçe mi? Türkçe. Baldur's Gate üç yapanlar da öyle dev firmalar değil. Onlar da küçük ölçekli firma. Bak Rockstar mesela hiç umurunda bile olmaz. Türkiye'ymiş, Türkçeymiş falan. Hiç görmedim bugüne kadar Rockstar'ın öyle bir çabasını. Kabul ediyorum ülkemizde orijinal oyun satın alımı çok değil, okey. Ama Türkçe çevirmeyecek kadar da az değil abi. Bu Baldur's Gate üç örneğini çok sık vereceğim bu arada çünkü insanların kafasını açacak bir örnek olduğunu düşünüyorum. Yani çünkü Baldur's Gate üçten sonra bahanen kalmıyor senin abi Türkçe çevirmeye. Diyaloğumu çok çeviremem. İşte o kadar bütçem yok çeviremem falan. Baldur's Gate üç abi. Çevirmiş. Herkes çevirebilir. Dünyada bu kadar diyaloglu oyun yok lan. Bu arada bu oyuna yükselmemin tek sebebi sanki Türkçe olmasıymış gibi oldu ama değil tabi. Abi bu oyunu benim için gazlı yapan şey sinematik bir rol yapma deneyimi sunması. Bunu Cyberpunk'ta bekliyordum, olmadı. Ama Baldur's Gate üçte misli misli olacak. Normalde bu tarz rol yapma oyunlarında, yani çok derin, bir sürü farklı karar verebildiğin rol yapma oyunlarında sinematik olmaz. Yazıyla anlatılır hikaye. Divinity Original Sin ikide mesela öyle bir durum vardı. Neden? Sinematik yapmak çok bütçe ister. E, bin tane farklı diyaloğa bin tane farklı sinematik mi yapacaksın yani? Yapamazsın. Çok zor iş. Ama Baldur's Gate üçte bunu yapmışlar. Zaten beni şaşırtan ve gaza getiren şey de o oldu yani. Eskiden yazı okurduk. Şimdi hem yazısını okuyacağız hem de sinematikleri izleyeceğiz. Karakterler mimik yapacak, tepki verecek, bir şey yapacak. Kafamda canlandırmayacağım sadece yani. Göreceğim de orada ne olduğunu. Yani bu kadar derin bir rol yapma oyununu bu kadar yüksek prodüksiyonla ben daha önce görmedim. Yani böyle bir oyun var mı bilmiyorum. Olsaydı bilirdik herhalde. O yüzden ben dört Ağustos'u iple çekiyorum şu anda. Gelsin çıksın oynayalım yani, bir gömülelim. PlayStation'da gelecek bu arada, altı Eylül tarihinde çıkacak PlayStation içinde. Xbox derseniz Xbox'ta biraz problem var abi. Xbox çok garip bir sıkıntı yaşıyor bu oyunla alakalı. Şimdi oyun aynı anda iki kişi tarafından oynanabiliyor. Bayağı bildiğin PlayStation'ın başına geç, iki gamepad al, bir arkadaşın bir sana oynayabiliyorsun. Ekran ikiye bölünüyor ve aynı konsoldan oynuyorsunuz. Bu çok fazla firmanın yaptığı bir şey değil çünkü teknik olarak çok zorlayıcı bir şey aslında. Fakat Baldur's Gate üçü yapan ekip bunu yapmak istemiş ve yapmışlar. Ama problem şu, Xbox'ın Series S konsolu var ya, daha düşük donanımlı konsolu. Bu sistem o konsolda çalışmıyor. Xbox Series S'in donanımı maalesef bu sistemi kaldırmıyor. Bu yüzden de Xbox'a çıkamıyorlar. Orada şunu diyenleriniz olabilir: Xbox Series S'i pas geçsinler, Xbox Series X'e çıksınlar, yani güçlü olana çıksınlar diye. Buna da Microsoft izin vermiyor. Microsoft'un kuralına göre yeni nesile bir oyun çıkartıyorsan, yani Xbox Series X'e bir oyun çıkartmak istiyorsan aynı oyun Series S'te de çalışılabilir olmalı. Çünkü bu konsolu satarken oyunculara şu sözü verdi Microsoft: Series X'te ne oynuyorsan S'te de oynayacaksın. Bu yüzden de firmanın eli kolu bağlanmış durumda şu anda. Microsoft da bu arada yardım göndermiş. Bildiğin developer göndermiş. Bu developerlar şu anda Baldur's Gate üçü inceliyorlar, bakıyorlar. Nasıl çözebiliriz de anlamaya çalışıyorlar. Ancak resmi çıkış tarihi hala daha veremiyor yapımcı firma. Çünkü Xbox Series S'in problemi çözülmedi. Ve tahmin edebilirsiniz ki Xbox oyuncuları bir hayli sinirlendi bu duruma. Çünkü Xbox Series X konsol olan insan şu an Baldur's Gate üçü oynayamıyor. Ve oynayamamasının tek sebebi ne? Xbox Series S'e oyunun yapılamaması. Hadi iki kişi oynama özelliğini çıkart desen firma bunu istemiyor. Niye özelliğimi atayım ki ben diyor. Benim oyunum böyle paket bir oyun diyor. Microsoft da bunu istemez çünkü o zaman Xbox Series S konsolunun güçsüz olduğu damgalanmış olacak. Yani resmiyete kavuşmuş olacak. Bilmiyorum ama bu Xbox Series S olayı bazı yapımcıları çileden çıkartmaya başlamış gerçekten yani. Çok zor oraya optimize etmek oyunu diyorlar. Bizi çok uğraştırıyor diyorlar ama Microsoft da aa, oraya çıkartmadan Series X'e çıkartmamıza izin vermiyor diyorlar. Bu Series S olayı aslında fiyat performans olarak çok iyi bir konsol eyvallah ama arka planda böyle sıkıntılara yol açmasından dolayı daha çok tartışmaya gebe olacak gibi geliyor ilerleyen yıllarda. Bakalım Baldur's Gate üç çıktıktan sonra bu mevzu ne olacak? Çok acayip bir şey ama çok beklenilen bir oyun var. Xbox konsolun var ve oyun sana gelmiyor. Tek sebebi Optimize edilememesi. Ben tarihte böyle bir şey olduğunu hatırlamıyorum açıkçası. Olduysa da hiç bu kadar açık yüreklilikle söylenmemişti. Bu firma söylemiş açık yüreklilikle. Neden çıkmıyorsunuz? Biz Xbox'a çıkmak istiyoruz diyorlar ama yapamadık diyorlar. Olmuyor yani, optimize edemiyoruz diyorlar. Microsoft adam yolladı, yapıyoruz diyorlar yani. Daha ne kadar açık olabilir bir insan bilmiyorum. Tebrik ediyorum o yüzden de. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.